Günaydın çocuklar. Herkese iyi günler. Ben çok acıktım, kahvaltı yapmaya gidiyorum. Hadi gelin beni seyredin. Acaba ne yemeliyim bilemedim. Bir tane salatalık yiyeyim bari, ne dersiniz? Bir tane de ekmek reçeli yiyeyim bari. Bir de sütümüzü içmeyi unutmayalım sakın. Hemen ben süt içiyorum. Hadi artık buradan kalkalım, odamıza gidelim. Ya da bir saniye, kahvaltılıklarım bitiyor. Kahvaltı alışverişi yapayım. Bu kadar alışveriş yeter. Hadi oyun oynamaya gidelim.
Bu arada yeni kıyafetlerim gelmiş. Onları bir önce deneyelim mi? Evet arkadaşlar, çok güzel değil mi? Ben çok beğendim bu elbisemi. Arkadaşlar şimdi ben size çok güzel bir şarkı söyleyeceğim. Lütfen kulaklarınızı iyi açın. Kırk haramiler, kırk haramiler, hep haraç için şehre geliriz. Kırk haramiler, kırk haramiler, doğruluk için biz haram yeriz. As, asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak, asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak. Kırk haramiler, kırk haramiler, hep haraç için şehre geliriz. Kırk haramiler, kırk haramiler, doğruluk için biz haram yeriz. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Şimdilik hoşça kalın. Ben yatağa geçiyorum. Azıcık daha uykum var. Uyuyayım, sonra yine görüşürüz.